Kendini kurban ediyor. Dolayısıyla teoloji değişiyor. Hristiyan dünyasının en büyük kurbanı kimdir? İsa'nın bizatihi kendisidir ve kendisini insanların asli günahtan, günahını kurtarmak için Tanrı'nın oğlu kendisini feda etmiştir. Yani son tahlilde Roma İmparatorluk Valisi Pontius Pilatus'un yaptığı veyahut da Sanhedrin'in vermiş olduğu karar aslında şekli bir karardır. Zaten Tanrı'nın oğlu kendisi zaten onun için gelmişti. İnsanlığı asli günahtan ve günahlarından arındırmak için gelmişti ve kendisini kurban etti. Ama burada ama burada şu var ama neyim?
Aslında biraz sonra şunu konuşmak lazım. Yani e, biraz sonra konuşalım, o konuya gireceğiz ama İsa, Hazreti İsa'nın kendisi bir günah keçisidir de aynı zamanda.
Neyim? Ha
Tabii tabii.
Kim için?
o, o tabii.
Aynı zamanda yani
O da bir kurban.
O da bir kurban.
Yahudiler için geçerli.
Yani biri serbest
Ya şimdi
Şimdi ben yine bu tarafı, onu daha geniş
bırakılıp diğeri kesildiği için.
ya bu şimdi komünyon aynı tam bir kurban aynıdır zaten.
konuşacağız. Evet.
Çünkü
Babasının kuzusu geçiyor ayette.
Evet.
kuzusu geçiyor. Hayır. Bak komünyon aynı tam bir kurban aynıdır bir boyutta. Çünkü biliyorsun Matta İncil'de söyle.
Tabii.
Mesela son akşam yemeğinde ne diyor İsa? Ekmek yiyor. Diyor ki bu diyor benim etimdir diyor. Şarap içiyor, bu benim kanımdır diyor. Kim ki kanımı içerse, etimi yerse benimle bütünleşmiş olacak.
Burada tabii çok kimsenin anlamadığı bir şey var hocam.
Komünyon
Bunu vurgulamam lazım. Yani sen senin bildiğini biliyorum da halk bilmiyor. Yani aslında Hristiyanlar, işin ilginç tarafı burada. Hristiyanlardan kastım bugünkü büyük mezheplerdeki hepsinde. E, oradaki etle kanı gerçek anlamda, yani mecazi, şimdi bir kısmı şöyle zannediyor.
o sembolik tabii canım tabii.
Sembolik olarak İsa'nın etini ve kanını yediğini. Hayır, onu değil. Mucizevi bir şekilde kilisede şu anda yapılan ayinlerde ekmek şarap ayini yapılırken gerçek anlamda İsa'nın etini ve kanını yediklerini düşünüyorlar. Bu yani ve bu Hristiyanlık da çok temel bir öğretidir büyük mezheplerde.
Yani mukaddes aslında komünyon ve
Şimdi ha tabii ama yani şöyle hocam, yani aslında uçukluğu ama dikkat etmek lazım.
Tabii bu en önemli sakramenttir.
Gerçek anlamda İsa'nın etinin ve katının e, şu anda ayinlerde yenildiğine dair inanç büyük mezheplerin temel inançlarından bir tanesi. Burada tabii yani olayın mantık açısından tutarlılığı bir yana, bir de sanki e, bir yerde yamyamlığın yüceltilmesi gibi bir şey var.
Kanibalizm.
Yani Hazreti İsa'nın etini bizatihi şeylerin yani.
ama yani şu bence ilginç, akik kurbanı. Biliyorsunuz akik.
Abi akik de var evet.
Yani şu bana ilginç geliyor. Ee, çocuk doğduktan sonra bir kurban veriliyor, yapıyor.
Peygamberimiz de yapıyor bunu. Akik işte.
Şimdi bunu şu gaye ile yapıyor Müslümanlar. Çocuğum doğdu, bütün yakınlarıma ben burada bir ziyafet vereyim ve bu ziyafet ile kalpleri burada hmm.
Evet.
toplayayım ve çocuğuma dua edilsin. Hayırlı bir evlat olsun. Şimdi bu bir düşünce ve daha, tahmin ediyorum ki bizi izleyen Müslümanlar bize kızıyor.
Çünkü mesela kurban dedik kavurma, onu dedik işte akat veya sümer şu filan. Aslında bir anlayış var. Bu anlayış geleneksel, söyledik, çok şey söyledik.
Bence kızacakları bir şey söylemedik ki. Bir kısmı kızabilir.
Öyle mi?
Tabii. Yani şu, buradaki anlayış şu. İbadet olarak hayvanın etinin oradaki cemaatin duasını almak için paylaşılması.
Tabii. Aynı zamanda.
Temel bu bence. Yani hacda da evet gerçekten yiyecek ihtiyacını gidermek için ama o kadar çok değişik vesilelerle hayvan kurban ediliyor ki bu aslında duaları celbetmek. Evlenenler için olabilir. Dediğimiz gibi yeni doğan çocuklar için olabilir. İşte hac zamanında olabilir. Değişik vesilelerle biz tabii kesinlikle
Biraz aslında zekatta da benziyor herhalde değil mi? Zekatta da o var. Biraz zekatın şeyi fakiri gözetmekle beraber imkanı olanla olmayan arasında bir sıcaklık da kuruyorsun bir diğerini gözetip.
evet kesinlikle
Aslında kurbanın yani Allah'a yakınlaştırmakla beraber Müslümanları da yakınlaştırıyor birbirine.
kesinlikle ben öyle anlıyorum.
Ama bence çok makul bir izah.
Ve şu bence, yani neden mesela
Tabii.
Tabii.
e, Müslüman olmayanlar Türkiye'de şunu bence merak ediyorlar. Zekat gibi güzel bir ibadet varken neden kanlı bir ibadet hala yaşamaya devam ediyor? Bence bu önemli bir soru yani. Ve bizim cevaplamamız gereken bir soru. Yani Caner Hoca'nın söylediği kalpleri birbirine ısındıracak. Hatta ver, verenin e, ve, ve yani bir zekat veriyorsunuz ya, aslında zekatın kaidelerinden biri de verenin bilinmesi. Sen vere, bilerek vereceksin, alan da bilerek alacak.
Zaten mesela evet.
Sadakadan farklı olarak.
Mesela muhafazakar Yahudilik, yeniden yapılamacı Yahudilik, onlar da kanlı kurbanı kabul etmez.
Evet. Etmiyorlar.
Ortodokslar, es- eskide kaldı Ortodokslar şunu söylüyor. Mesih gelmeden, Maşah gelmeden, üçüncü mabet olmadan
Evet.
Kurban verilemez.
kurbanı yap, yapamayız filan diyor.
Verilemez.
Bazı uyanık Yahudiler işte horoz, tavuk, mavuk filan <laughs> kesiyorlar tabii ama yani.
Evet. Yani şu bence önemli.
O da
Türkiye'de, yani ben hani Türkiye'yi esas alarak konuşuyorum. Türkiye'de Müslüman olmayanlar, Müslümanların sadaka gibi çok çok güzel bir ibadeti var. Zekat veren belli, alan belli. Peki neden kanlı ibadet devam ediyor? Bence bu zor anlaşılan bir mesele. Yani geleneksel olarak Müslümanlar elbette temiz, kapalı mekanlarda e, kesebilirler, yiyebilirler. Ama bunun bir ritüel ya da bunun bir e, büyük bir ibadet halinde Bu dayanışmayı sağlamak için neden hala et temelli, et temelli bir ibadete yöneldiklerini anlamak lazım.
Şimdi orada şimdi orada kevser, şimdi Kur'an mesela yani Kur'an'dan yani zaten orada problem var. Yani Kur'an zaten direkt olarak kurban kes üzerine zaten anlaşamıyorlar. İşte en fazla söylenen nedir? Fesalli rabbike menhar.
Evet.
Nahr kelimesinden işte boğazlama şeklinde falan filan anlaşılır filan ama
Evet, evet.
Ama işte Hac, Maide, Bakara'daki ifadeler var ama yani hac dışında e, belirli bir tarif vermiyor.
hac maide ifadeler var. Hac dışında evet.
Yoksa Kur'an'da geçiyor açık net.
Vermiyor. Kur'an yani şeyleri geçiyor yani
Yani galiba
Bir de yani
Kur'an'da yani bir kurban kesiliyor.
ya
hatta saygı gösterilecek bir varlık olarak gösteriyor.
Tamam kesiyor fakat hani böyle emir olarak yani emir olarak hac dışında filan zaten onları bulmak Kur'an-ı Kerim'de zor ama tabii hadislerde çok da.
ama dinin yani tabii, hayır, dinin kaynakları içinde
Bulmaya da gerek yok yani, yoksa yani bul otur illa bulacak.
Evet.
tabii ki hadisler ve Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ve icma filan, bu şimdi bundan başka bir şey var. Benim anladığım şu. Reform, İslam'daki reform meselesi.
Ne demek istiyorsun?
Müslüman şunu söylüyorum. Yani mesela neden kanlı kurban artık yapmıyoruz gibi bir akım destek bulamıyor. Şundan dolayı.
Söyleyenler var tabii.
Var tabii. Hani destek bula.
He.
Ben şuna bağlıyorum Lütfi Hocam ve Caner Hocam ve Ertan Bey. Tarih ile çok bağlı İslam ve Müslümanlar. Yani peygamber bunu uyguladı. Neyi uyguladıysa orada bilinç düzeyinin yükselmesiyle biz ilgilenmiyoruz diyorlar. Biz
Ritüellere bakarız diyor.
tarih ile yüzde yüz kendimizi bağlıyoruz.